Herkese merhaba. Umarım yavaş yavaş güçlendiğinizi hissediyorsunuz. Kendinizi birazcık böyle iyi hissetmeye başladığınızı düşünüyorum beden olarak. Ee, bugün neden bahsedeceğim? Yine böyle bıdı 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 konuşup derse başlamayı düşünüyorum. Bugün ahimsa. Duydunuz mu bilmiyorum. Ahimsa, ahimsa, ahimsa. Bütün yoga eğitmenleri, ben de dahil olmak üzere derslerde böyle yoga sutralarından işte yama ve niyamalar duymuşsunuzdur ya da duymamış olabilirsiniz. Problem değil. Yoga sutralarda böyle e, yamalar ve niyamalar vardır. Yamalardan içinde böyle ahlak kuralları diye geçer ya da bir yogi nasıl olmalıdır kuralları yama ve niyamalardan oluşur. Yama ve niyamalarda, yamada ahimsa, şiddetsizlik halinden bahsedilir. Şimdi şiddetsizlik halinden e, bahsedildiğinde işte hani hayvanlara şiddet uygulamamak, insanlara şiddet uygulamamaktan yola çıkılarak e, et yememek gerekiyor ya bağlanır konu. E, ve şuna bağlanır yani evet ben yoga ile birlikte eti bıraktım. Et yemiyorum, ahimsayı uyguluyorum. E süper, harika. Ama annemle kavga ediyorum, eşimle kavga ediyorum, çocuğumla kavga ediyorum. Sürekli bir öfke halindeyim. İnsanlara psikolojik şiddet uyguluyorum, onlara baskı yapıyorum. Bunda bir şey yok. Ama et yemiyorsun. Mükemmel. Ve böyle devam ediyor biliyor musunuz? Bu, bu var gerçekten. Ee, bir beslenme şekline kilitleniyoruz ve onunla ilerlemeye devam ediyoruz. E nerede düşünce kalıplarından birazcık özgürleşme hali o zaman diye insan bir düşünmüyor değil. Ee, buradaki hal aslında şiddetsizlik çok güzel bir ahimsa gerçekten güzel ama buradaki hal aslında ilk başta insanlara e, şiddet uygulamamak. Bir tek şiddet hani bu itme kalkma hali değil aslında. Psikolojik şiddet, insanlarla iletişimimiz, iletişimde bir şiddet, o da bir hani şiddetle şiddetsizlik halinde gidip gelen bir şey. Ee, bunu ilk önce fark etmeli aslında insan. Sonra sen et yemeyi bırak. Bedenin zaten sana eğer buna gerek yok diyorsa yeme. Şu haftanın altı günü et yeme halimiz zaten şu an olamaz. Dolar konuşa konuşa on altı oldu. Dün on yedi idi. Yani haftanın yedi günü et yediğimiz yok zaten. Ee, ama bedenin sana gerçekten canım et yemek istiyor dediğinde bunu bence ee, yapma. Yani yemeye çalış eğer o gün canın istiyorsa. Bu kadar, bu da bir şiddetsizlikçi. Bu da bir şiddet hali aslında. Bunda da bir şiddet uyguluyorsun. Yapmamam lazım, yapmamam lazım. Yoga yapıyorum, et yememem gerekiyor. E sonra ne oluyor? Sen et yemiyorsun. Bir süre yemiyorsun, yemiyorsun, yemiyorsun. Bütün öğrencilere de bunu pazarlıyorsun. Et mi yiyorsunuz? Bırakmanız gerekiyor. Bir yogini et yemez diyorsun. Ve sonra senin sağlık sıkıntın ortaya çıkıyor ve diyorsun ki ben bıraktım arkadaşlar. Ee, ben artık vegan değilim. Ben artık veganlığı bıraktım. E, öğrencilere bu kadar Söyledin, yeme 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 ve onları yargıladın. Yine şiddet uyguladın aslında. Farkında değilsin. Kendine şiddet uyguluyorsun. Öğrenciye de şiddet uyguluyorsun. Evet, bunu fark edelim lütfen. <laughs> Yani ahimsa çok güzel bir kavram aslında. Bunu başka şekilde algılamak lazım diye düşünüyorum. Beslenme değil, insanlarla olan iletişim çok önemli. Çoraplarımızı çıkarıyoruz. Bugün böyle biraz geriye bükülmelerden başlayacağım. Saatimize bakalım. Bir de bakalım çekiyor muyuz tabii. <laughs> Evet. Aşağı bakan köpek. Topuklarını hareket ettir. Oh, benim mesela bacaklarım çok kapalı bugün. Sırtım rahat değil. Omuzlarım kapalı. Şöyle tekrar dizlerimi koyuyorum. Masa pozuna geldim. Ve tekrar dizlerimi kaldırıyorum, iki dizimi de. Bu sefer tahtaya geliyorum. Omuzlar el bileklerimin üstünde. Kollar güçlü, topukları arkaya doğru ittim. Bacaklar güçlü, omuzlar kulaklardaysa uzaklaştır. Bakışın ileride. Kollar güçlü. Aşağı bakan köpeğe geliyorsun. Buradan tahtayı bul. Buradan aşağı bakan köpek. Buradan tahtayı bul. Aşağı bakan köpek. Tekrar tahtaya geldim. Diz, çene ve göğüs kafesini getir. Açıl kobra. Omuzlar geride. Aşağı bakan köpeğe yerleşti. Matının başına bak. İki büyük adımla gel. Al nefes yarım yol açıl. Ver nefes katlan. Al nefes yarım yol açıl. Ver nefes katlan. Şöyle git sağa sola sallan. Kollar serbest. <sighs> Ve en son başını kaldıracak şekilde yavaş yavaş yukarıya doğru. Başın boynu rahat olsun. Ayak tabanlarını yere güçlü bastın. Omuzlar rahatlıyor. Burada al nefes uza kollarla yukarı. Sırtı yasla geriye doğru. Ver nefes katlan bacaklarına. Al nefes yarım yol açıl. Tahtaya gel. Tahtadan diz, çene ve göğüs kafesini getir. Açıl kobra. Omuzlar geride. Aşağı bakan köpeğini bul. Topuklarını bastır. Ellerle yere ittir. Matının başına bak. İki büyük adımla gel. Al nefes yarım yol açıl. Ver nefes katlan. Al nefes uza sırtı yasla geriye kalçayı öne doğru it. Ver nefes katlan. Al nefes yarım yol açıl. Tahtaya geliyorsun. İki büyük adımla. Chaturanga dirseklerini bük, açıl, yukarı bakan ya da kobrada kalabilirsin. Omuzlarını geriye al. Göbek deliğini öne doğru it. Ayak parmaklarını tak. Geçerken mutlaka buradan karnını kullanıyorsun. Bir, iki, Dizlerini büktün, zıpla. İki büyük adımla da gelebilirsin. Nefes al, yarım yol açıl, ver nefes, katlan. Al nefes, uza, sırtı yasla geriye. Ver nefes, katlan bacaklarına doğru. Al nefes, yarım yol açıl. Sol ayak geride. Savaşçı bir, öndeki diz ayak bileğinde sırtı arkaya yaslıyorsun savaşçı birde. Bugün geriye bükme yapacağız. İşaret parmaklarını birleştir, sırtı yasla geriye. Arkadaki topunu bastır. Eller geldi tahtadan çaturanga. Açıl, yukarı bakan da kobrada kal. Ver nefes, aşağı bakan köpek. Sol ayak iki elin arasında ikinci savaşçıya geldin. Kolları iki yana açtın. Ters savaşçı sol avuç için çevir, arka bacağa doğru gittin. Ve buradan sol el geldi yere. Sağ kol yukarıda. Parshvakonasana'yı bul. Sağ kol başın tepesinden ileriye uzasın. Sağ topunu bastırmaya devam et. Bir, iki, üç. Ayakların içini çevir birbirine. Paralel. Nefes al, ileriye bak. Ver nefes, katlan bacaklarını. Burada kal bir. Bacakların arkasını hisset. İki, üç. Ellerini getir. Matının başına doğru geliyorsun. Dizlerini büktün sandalye. Utkatasana. Kal. Karın içeride. Omurga uzun. Katlan bacaklarına Uttanasana. Sağ ayak geride. Savaşçı bire gel. Uza kollarla yukarıya. Öndeki diz ayak bileğinde. Burada sırtı yasla geriye doğru. Arkadaki topuğunu bastır. Eller geldi yere tahta. Chaturanga için göğüs kafesini yavaşça yarım yol in. Açıl kobra ya da yukarı bakan, aşağı bakan köpeğe geldik. Sağ ayak iki elin arasında ikinci savaşçıyı bul, kolları iki yana aç. Sağ avuç için çevir. Arka bacağa doğru ters savaşçı. Ve sağ eli getir yere. Sol kol başın tepesinden ileriye uzasın. Bir, iki, üç, dört. Sol el geldi yere. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten sol bacak yukarıda. Üç ayaklı köpektesin. Ayağı iki elin arasına getir. High lunge'a yerleşiyorsun. Uza kollarla yukarıya. Dirseklerini büktün, sırtı yasla geriye. Kürek kemiklerini yaklaştır. Omuzları geriye doğru al. Sırtı arkaya yasla, aç göğüs kafesini. Ver nefes. Sırtı yuvarlıyorsun. Biraz böyle göğüs kafesini sol bacağın üstüne yaklaştır. Al nefes, açıl. Ver nefes, dirseklerini bük. Rapı alamayacağım şu an seni içeri. Al nefes, açıl. Kal. Sol ayak tabanına geliyorsun. Dengeli sağ bacağını kaldır. Ayak aktif.
Tekrar high lunge'a geldin. Sırtı yasla geriye, aç göğüs kafesini. Sağ avuç içi yerde, sol kol yukarıda twist. Sol kolu gönder, çevril. Göğüs kafesinde sol tarafına. Ve sol el geldi yere. Yapabiliyorsan chaturanga ya da dizleri koyarak gel. Yere açıldın. Yukarı bakan ya da kobra. Aşağı bakan köpeğe geldik. Matının başına bak, iki dizi bük, zıplayarak gel. Ya da adımla. Buradan direkt sandalyeyi bul. Ver nefes, katlan bacaklarına doğru. Zıpla aşağı bakan köpek. Sağ bacak yukarıda, üç ayaklı köpektesin. Ayağı iki elin arasına yerleştir. High lunge. Dirseklerini büktün, sırtı yasla geriye. Omuzları geriye al. Aç göğüs kafesini. Ver nefes. Tabii farkındalığın burada belinde. Bele baskı yapmadan ne kadar gidebiliyorsan. Ver nefes, dirsekleri bük. Sırtı yuvarla. Al nefes, açıl, omuzları geriye al. Tekrar ver nefes, arkadaki bacak güçlü. Al nefes, aç göğüs kafesini, omuzları geriye doğru aldın, sırtı yasla. Bakışını yere al, sağ ayak tabanına doğru sol bacağını kaldır. Ayak aktif, bakışın yerde. Sol ayağı <laughs> geriye al, high lunge'ı bul. Sırtı yasla geriye. Sol avuç içi yerde, hop düştüm. Sağ kol yukarıda, çeviriyorsun sağ tarafına doğru. Sol elle yere ittir. Getir sağ eli yere. Tahtaya geliyorsun. Tahtadan şimdi sağ dizi çek. Hop arkaya, ellerle yere ittir. Sırtı doldur. Sol. Belden kendini bırakmamaya çalış. Sağ. Sol. Sağ. Sol kal. Sağ. Sol. Ellerle yere ittir. Aşağı bakan köpek. Aşağı bakan köpekten iki dirseği yere şimdi koyup kaldıracağız. Tek tek yapabilirsin bu arada. Hop, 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 hop. İki dirsek yerde kaldır. Dizleri koyup çocuk pozuna geçebilirsiniz. Bedeninizi dinleyin. Aşağı bakan köpek. Buradan tahtaya geliyorsun. Chaturanga. Kal burada. Kollar geride, sırtın. Göğüs kafesini kaldır, sırtı. Omuzları geri al. Boynun arkası uzun. Ay, sanki böyle bir at yarışı anlatıyormuş gibi <laughs> hissettim. Aşağı bakan köpek. Geriye bükülmelerde böyle oluyor. Gel tahtaya. Dirseklerini büktün. Elleri arkada kenetle, omuzları geriye al, sırt kaslarını kullan. Boyun arkası uzun. Eller geldi. Aşağı bakan köpek.
Ve buradan sağ ayak iki elin arasında arkadaki dizi koydun yere. Al nefes, uza kollarla yukarı, sırtı yasla geriye doğru. Sağ elin yerde olabilir, parmak ucu ya da böyle elini dizinin üzerine koyabilirsin. Arkadaki ayağı yakala, kemer kullan istersen. Dizinin altına bir şey koyabilirsin batma varsa. Sırtı arkaya yaslıyorsun. Burada kalabilirsin ya da benim gibi dirsekleri şöyle büküp elleri yakaladın. Sırtı arkaya doğru yasla. Ve bıraktık. Buradan arkadaki ayak parmaklarını tak. İkinci savaşçıya doğru gel. Kolları iki yana aç. Sağ ayak tabana geliyorsun denge. Sol bacağını kaldır. Ardha Chandrasana'yı bul. Dizi bük, eller sol elini ayağın üstünden yakala. Çapasana için. Topuk uzaklaşsın kalçadan. Sırtı arkaya doğru yasladın. Sağ ayakla yeri ittirmeye devam et. <laughs> Belki de derinleşmeden sadece bugünlük buradasın. Tutmayı dene. Rahatsan topuk uzaklaşıyor kalçadan. Yavaşça bırak. Aşağı bakan köpek. İki dirsek yerde dolphin. İleri git, geriye. İleri, geri. İleri, geri. Devam. Çocuk pozuna geçebilirsin. Ellerle yeri itti, aşağı bakan köpek. <sighs> Sol ayak iki elin arasında arkadaki dizi yerleştirdin. Biraz kal Anjaneyasana'da. Sol kalçayı yere bırak. Biraz ağırlaşsın. Sol elinin parmak uçları yerde ya da dizinin üzerinde arkadaki ayağı yakalıyorsun. Çek birazcık dirseğin içine. Sırtı arkaya doğru yaslamaya devam et. Dizde batma varsa hemen bir şey koy. Ve buradan burada kalabilirsin ya da sol dirseği bük, elleri yakaladın. Rapi açamıyorum. <laughs> Nazikçe bırak. Açacağım birazcık oğlum birazdan. İkinci savaşçıya doğru geldin. Evet, sol ayak tabana geliyorsun. Ege, Ardha Chandrasana'yı bul. Ve buradan odaklan. Dizi büktün, sağ elini ayağın üstünden yakaladın. Topuk uzaklaşıyor kalçadan. Sırtı arkaya doğru yasla. Güzel bir kalça omuz açıcı aslında bu poz. Sol bacağın arkasında da hissedeceksin. Yavaşça bırak. Aşağı bakan köpek. İki dirsek yerde dolphin. İleri, geri. Devam. Çocuk pozuna geçer. Bilirsin istersen. Devam. Ve dinlen. Ben de fırsattan istifade dinlenin. Rapi içeriyorum. Görüyorsunuz camlarım harika. Onun sayesinde camlarım da mükemmel. Sürekli ona sürtünüyor. Ve yavaşça yere doğru gel. Bu sefer dizlerini bük. Ellerle ayağın üstünden yakaladım. Dhanurasana için. Topuk uzaklaşsın kalçadan. Ayaklar aktif.
Yavaşça gel. Ay, nefesini bırak. Tekrar karnından yükseliyorsun. Gücünü al. Buradan al. Topukları uzaklaştır kalçadan. Yüksel, yüksel. Yavaşça gel yere. Aşağı bakan köpek. Matının başına bak. İki büyük adımla gel ya da zıpla. Katlan bacaklarına doğru. Şimdi dizlerini büktün, sandalyeyi bul tekrar. Sağ ayak tabanına geliyorsun, sol dizi çektin. Dengedeyiz. Buradan dansçı pozu için sol elinle sol ayağının üstünden yakaladın. Topuk uzaklaşıyor kalçadan. Omuzları geriye doğru al, sırtı arkaya doğru yasla. Sağdan soldan destek alabilirsiniz dengede kalmak için. Topuk uzaklaşıyor, çok güzel. Hafif bir geriye bükülme bu. Yavaşça bıraktın. Dizlerini büktün. Sol ayak tabanına gel, sağ dizi çek. Odaklanmaya çalışarak. Sağ elini ayağın üstünden yakaladın. Topuk uzaklaşıyor, Dhanurasana gibi. Omuzları geriye doğru al, odaklan, sol ayakla yeri ittirmeye devam ediyorsun. Yavaşça gel. Şöyle salla bacaklarını. Oo, güzel. Al nefes, uza sırtı yasla geriye. Ver nefes, katlan bacaklarına. Aşağı bakan köpeğe geldik. İki dirsek yerde dolfini bul. Ve buradan istersen dolfinde kal ya da baş duruşu için başını koy yere, avuç içini aç. Dirsekler omuz mesafesi açık. Tam başının arkasına alacaksın. Avuç içini. Dizlerini kaldır. Yürü, yürü, yürü. Duvarda. Zıplamayı dene. Bir bacak düz, diğeri dizi bük bükerek karnına doğru. Yapabiliyorsan zaten bacakları uzat. Ayak aktif, bacaklar güçlü, kalçayı sık. Yine yavaş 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 in. Orada bir flow yapabilirsin eğer varsa pratiğinde baş duruşu. Bacakları yana açıp kapatabilirsin. Deneyelim. İsteyen çocuk pozuna geçebilir. Yavaşça gel. Oturduk. Ya da çocuk pozunda kal biraz. Şöyle elleri arkaya al. Omuzları geriye al. Göğüs kafesini yukarıya uzat. Başı bırak arkaya. Yavaşça otur. Uzat bacakları. Sağ dizi büktün. Dizi yana aç biraz. Sol bacağı katlan. Bir. Bacağın arkasını hissederek. Kemer kullanabilirsin. Çok zor geliyorsa iki.
Yavaşça kaldır. Sağ bacağını uzattın. Sol dizi büktün. Yana aç. Ay <laughs> dedi. Sağ bacağı katlan. Yavaşça kaldır kendini. Şöyle uzat bacaklarını, salla. Rahat bir bağdaşa gel. Gözlerini kapat ya da şavasana olabilir. <sighs> Şöyle bırak nefesini rahatlasın. Nefesin yumuşak. Alırken nefesi hissediyorsun. Karnın ve göğüs kafesinin yükseldiğini verdiğin nefesle. Karnın ve göğüs kafesin yumuşuyor. Kalçayla birlikte, omuzlarla birlikte. Takip et. İster burada kal, ister şavasanaya yatabilirsin sırt üstü.